Atatürk ile İnönü birbirleriyle Harp Akademisi'nde tanışmışlardı. Atatürk, İnönü'den bir yaş küçük olmasına rağmen ondan iki sınıf ilerideydi. Bu yüzden okul yıllarında birbirlerini çok yakından tanıma fırsatı bulamamışlardı. Fakat orduda göreve başladıktan sonra ülkesini savunan iki silah arkadaşı olarak görüşmeler başlayacaktı. Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra İnönü ve Atatürk'ün temasları da artmıştı. Görevleri gereği Atatürk Çanakkale'de, İnönü ise Harbiye Nezaretinde Harekat Şubesi Müdürüydü. Vazifesinden dolayı bütün cephelerle iletişim halinde olan İsmet Bey, Atatürk ile de sık sık telgraf vasıtasıyla görüşmekteydi. İlerleyen zamanda İsmet Bey, ilk komutanlığı için bin dokuz yüz on altıda Kafkas cephesine gönderildiğinde Atatürk ise aynı bölgede kolordu komutanı olmuştu. Bu sebeple Atatürk ve İnönü'nün en yakın münasebetleri burada başlayacaktı. Atatürk ve İnönü'nün burada oluşan bu ebedi dostlukları milli mücadele yıllarında derinleşecek ve Atatürk'ün vefatına kadar devam edecekti. Atatürk Cumhurbaşkanı seçildikten sonra ise hükümet başkanlığını İsmet İnönü'ye verecek. Bütün sıkıntılı dönemlerde ve krizlerde bile onu başbakanlık koltuğunda tutmaya devam edecekti. İnönü toplamda on dört yıl başbakanlık makamında oturacaktı. Her ne kadar yakın arkadaş olsalar bile Atatürk ve İnönü birçok konuda farklı düşünüyorlardı. Mesela Atatürk'ün hızlı, pratik ve askeri duruşuna karşın İnönü uzlaşmacı ve katı bürokrat anlayışa sahipti. Atatürk ekonomide liberalizmi savunurken İnönü ise devletçiliği savunuyordu.
İç ve dış politik durumlar karşısında Atatürk hızlı ve etkin kararlar alırken İnönü yavaş ve işbirlikçi çözümleri tercih ediyordu. Tüm bunlara rağmen İnönü, Atatürk tarafından her zaman vazgeçilmez gibi görünüyordu. Çünkü karşılaşılan şahsi meselelerde bile Atatürk'ün tercihi her zaman İnönü'den taraf oluyordu. Ama İnönü açısından durum çok daha karmaşıktı. Atatürk sık sık hükümet işlerine müdahale ediyor, kendisi başbakan olduğu halde Atatürk İnönü'den habersiz bakan değişiklikleri bile yapıyordu. Bu gibi durumlar ise bürokraside katı bir anlayışa sahip olan İnönü'yü çok kızdırıyordu. Bu tarz uygulamalar zamanla Atatürk ve İnönü arasındaki çatışmayı gün yüzüne çıkaracaktı. Gelin Atatürk'ün İnönü karşısındaki tavrını Falih Rıfkı Atay'dan dinleyelim.
Atatürk'ün yakın çevresinde idealistler vardı, entrikacılar vardı, çıkarcılar vardı. İsmet Paşa bu kişilere karşı çekingen, uzak, hatta sert durmuştur. Ona hatır için iş yaptırmaya teşebbüs etme cesareti kimsede yoktu. Atatürk'ün nüfuzunu da ona karşı kullanmaya imkan yoktu. Bu hal bilhassa nüfuz elde etmek isteyenler arasında hoşnutsuzluk yaratıyordu. Daha ilk günlerden itibaren Çankaya'da, sofrasında ve iş çevrelerinde İnönü aleyhinde dedikodu ve tahriklerde bulunanlar olmuştur. Atatürk şahsi müdahalesini gerektirecek önemli meseleler olmazsa dinler geçer. Fakat başvekil aleyhine bir söz dahi etmezdi. Sofrasında en çok saygı gösterdiği, en çok nazını çektiği kişi İnönü'ydü. Bu durum Atatürk'ün ölümünden hayli önce başlayan rahatsızlığı onun sinirlerini bozana kadar sürmüştü. Hastalığı ilerledikçe İnönü hakkındaki olumsuz söylemler Atatürk üzerinde de etkisini göstermeye başlıyordu.
Atatürk ve İnönü her zaman tartışırlardı ama her tartışmadan sonra unutuyor veya kalpleri karşılıklı olarak onarıyorlardı. Ancak bin dokuz yüz otuz yedi yılına gelindiğinde Atatürk ile İsmet İnönü arasındaki çatışmanın bütünüyle derinleştiği kimsenin gözünden kaçmıyordu. Toplantılarda sözler çarpışıyor, bakışlar sertleşiyordu. Fakat Atatürk'ün de İnönü'nün de son hamlesinin ne olacağını kimse kestiremiyordu. Atatürk, Ankara'daki Gazi çiftliğindeki bira fabrikasını büyütme çalışmasının İnönü tarafından engellendiğini öğrendiğinde çok kızmıştı. Ancak asıl sıkıntı dış politikadaki görüşleriydi. Yine Nyon Konferansı'nda. Ardından Hatay meselesinde İnönü'nün çekimser tavır göstermesi Atatürk'ü çok fazla sinirlendirmişti. Atatürk, Hatay konusunun aktif politika ile hemen çözülmesi gerektiğine inanıyorken, İnönü ise daha yumuşak politika yürütüyordu. Aralarındaki kriz o kadar derinleşmişti ki, İnönü'nün görevden alınması kimseyi şaşırtmayacaktı.
Atatürk bin dokuz yüz otuz yedi Eylül'ünde İnönü'yü çağırıp, "Görev arkadaşlığımız bitmiştir ama dostluğumuz devam edecek. Biraz çekilmen, istirahat etmen lazım, biraz ara verelim" dedi. Cumhuriyet'in on üç yıllık kesintisiz hükümet başkanı olan İnönü gerçekten de çok yorulmuştu. Hem iç politika hem dış politika oldukça hareketliydi. Bu yüzden bu teklifi tartışmasız kabul etti. Atatürk, "Aklında bir isim var mı?" diye sordu. İnönü hiç kimseyi kendi makamına teklif etmedi. Fakat Atatürk Celal Bayar'ı önerince İnönü, "Gerçekten bana iyi tesir etti" yanıtını vermişti. Atatürk başbakanlık görevini İktisat Vekili Celal Bayar'a verdi. Bayar ise İnönü'nün hükümetinde değişiklik yapmadan başbakanlık koltuğuna oturdu. Bayar, İnönü'nün alternatifi gibi görünse de ona karşı saygısını hiçbir zaman kaybetmedi. Atatürk ve İnönü'nün son tartışmasından iki gün sonra Dil Kurultayı toplanmıştı. Kurultayda yan yana oturan ve bir önceki gün birbirleriyle tartışan iki dost arasında bir kağıt parçası üzerinde şu konuşmalar geçmişti. İnönü kağıda "Bana dargın mısın?" yazarak Atatürk'e verdi. Atatürk cevaben "Hayır, her şeyi unuttum, bildiğin gibi arkadaşım ve kardeşimsin" yazmıştı. Atatürk ve İnönü siyasi olarak vedalaşmışlardı. Ancak dostlukları yine de devam ediyordu. Atatürk, "Bizde adettir, makamından ayrılanlar taşlanır" diyerek İsmet İnönü'ye eskisinden daha fazla saygı gösterilmesine önem vermişti. Aynı zamanda çok önceden beri kendi maaşından İnönü'ye yapmış olduğu yardımı bin liradan üç bin liraya çıkartmıştı. Atatürk'ün ölümünden sonra kimin Cumhurbaşkanı olacağı ve Atatürk'ün üstlendiği misyonu sürdürebileceği konusunda tartışmalar başladı. Bu süreçte gözler İnönü'ye çevrildi. Atatürk'ün yakın çalışma arkadaşı ve Cumhuriyet'in mimarlarından olan İnönü bir süredir aktif siyasetin içerisinde değildi. Ama artık herkes ondan bir an önce siyasete dönmesini ve Atatürk'ün bıraktığı yerden devam etmesini istiyordu. İstenilen oldu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü oldu. İsmet İnönü her on Kasım'da herkesten önce Anıtkabir'e gider ve hüzünlü bir şekilde dolaşırdı. Belki de yıllar öncesinde yaşanan anıları hatırlıyor ve yad ediyordu. İnönü bin dokuz yüz yetmiş üç yılında vefatından aylar önce yine koşarak herkesten önce Anıtkabir'e gitmişti. Şu an mezarının bulunduğu yerde gezinmiş, adeta ebediyen uyuyacağı mezarını tespit etmişti.
Bu ve benzeri içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.